Evet kızım, her şeyini hazırladın mı? Az sonra yola çıkacağız.
Hazırladım anneciğim her şeyimi.
Tamam hadi gel gidelim. Hadi kızım sen de bin.
Tamam anneciğim, biliyorum. Ay tatilimiz nasıl geçecek acaba?
Ben de geliyorum şimdi. Hadi kızım sen geç bin.
Tamam anneciğim, biliyorum. Tatilimiz nasıl geçecek?
Güzel geçecek kızım, sen merak etme, ben de geleyim şimdi. Hı?
Eminim çok rahat geçecektir.
Hadi gidelim.
Tamam anne.
Umarım bir şey unutmamışızdır.
Umarım anne.
Ay hadi kızım bin hadi, çabuk ol. Hemen yola çıkmamız lazım.
Tamam anne, biliyorum, evet. Zaten birkaç gün sürer yolculuk. O tatil yapacağımız yer çok uzak.
Oo, bu komşu da gidiyor. Yaşasın, havuz bize kaldı. Yeppi!
Kış ne oldu bakayım, söylesene. Şöyle şöyle. Hadi hemen.
Ya çok sevinçli bir haber var size. Sıcaktan yanıyorduk ya, artık bir havuzumuz var.
Ne? İnanamıyorum, gerçekten mi? Gerçekten mi? Ay tamam tamam, heyecanlanma kış. Gerçekten gerçekten o işe niyeyim. Ama şey, hayallerinizi yıkmak gibi olmasın da bizim ev havuzlu değil ki.
Bizim ev olmayabilir ama komşumuz artık tatile gitti. Ve havuzu bize kaldı.
Sevinçten düştü ya.
<laughs> İntihar etme, gel gel yüzeceğiz daha.
<laughs>
Oo, şık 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 şık. Şimdi koyda ne güzel şezlongları da vardı. Oh, güneşlenizdi. Oluyoruz funky cute gibi değil mi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Ya şimdi şey, komşudan izin aldın mı? Evini bize mi emanet ediyormuş? Bir iki haftalığına mı gidiyormuş?
Ya şuradan bakayız hemen. Evet, uzun tatile çıkıyorlar. Onlar her sene gidiyorlar ya, bu sene de öyle bir tatile çıktılar. Dönme olasılığı yok bence.
İzin verdiler mi sana?
Ya ne izni, nereden haberi olacak ki ya?
Gerçi o kadın nasıl izin versin? Ne kadar cimri bir kadın o kadın, biliyor musunuz?
Evet, o çok cadaloz, çok cadaloz. Cazgıyın teki o.
Görgüsüz ayı, görgüsüz ayı.
Ya deme deme, olsun, arkasından konuşmayalım yine gıybete girer.
Ya ama izin almadıysanız yapamayız ki, günah olur.
Ya tamam, hadi mayolarımızı giyinelim gidelim işte. Gitti, daha gelmez iki hafta, üç hafta, bir ay. Neyse, tatil bu.
İnşallah. Tamam görmesin de ondan sonra sıkıntı yok. Biz görmüyoruz ama Allah görüyor, Allah. Ya hadi bir kerecik ya.
Biz daha çocuğuz, bizi affede affede hadi.
<laughs> Ama hep böyle yaparsan hep günah olur.
Ya bir şey olmaz, bir şey çalmıyoruz ki.
Ya sen dinleyemem. Geliyorsan gel işte, ben gidiyorum. Ben sonuçta hayvanım, anlamıyorum. Öf ya, Allah kahretsin, şezlongları da kaldırmış cimri, cimri kayı.
Bu ağaçlara tırmanmak da ne kadar zormuş ya.
Hep gözüme giydiler ya.
Aynen ha. Dur şöyle ben bir bahçeye giyeyim bakayım, dolaşayım. Of.
Ey, böcek var burada. Iy.
Of, havuz da pismiş ya ama neyse boş ver, evde banyo yaparız.
Ya ben bu yaya giymem.
Ya nasıl giymiyorsun ya? Hadi işte giyelim, ne güzel parti yapalım.
Ama çok pis.
Müzik de açayız, kopayız bu ilayda.
Ya sen de bizim eğlencemizi bölmek için elinden geleni yapıyorsun sen de işte abla. Lütfen yani. Biz burada cumbalacı.
Ya tabii mayoya ihtiyacın olmadığı için hemen güstün oyaya. Biz de ayaklarımızı mı soksak?
Beni de oğlum, burada kaldım. Burada kaldım. Ya ayağımda çoraplarım vardı. Ne yapıyorsun?
Of, patiklerim ıslandı.
Aa!
Ah, sen miydin giymiyor? Oh, ne kadar da güzel oldu sana.
Anne.
Oh, ben de mi atlasam elbisem, ne yapsam? Atlayayım mı, atlayayım mı? Oh.
Süt. Ee, şuraya parmak açtı anne. <laughs> Tacımı çıkarttım beni burada. Anne. <laughs> Ya biz sanki birisini unuttuk.
Oh, ben de atladım.
Mayolar ne olacak?
Boş ver mayoyu.
Ben gidip elbise, kıyafet, ay mayo alacağım işte.
Tatlış, mutlu musun bu ilayda? Oh, ne güzel, güneş de uyuyor. Oh, yüz, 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 yüz.
Ya şurada kaldım, kimse beni takmıyor. Huu.
Gel gel canım benim.
Ya bu da ne kadar küçük bir havuzmuş. Cim yıkayı azıcık daha büyük yaptıysaydı keşke.
Sen dua et, havucu var. Bizim evin havucu var mı?
Yok ama en azından bu kadar küçük ve pis değil.
Dua et, komşumuz zengin ve havuzlu evde yaşıyor. Biz de ayadasıya da böyle istifleniyoruz. Oh, canıma değiyorsun.
Oo, bakın mayolarımı giydim. Oo.
Pislik. Bir de giymeyecekti ya.
Senin mayoların bak. Ha ha ha.
Gördüm gördüm. Neyse tadını çıkartalım, boş ver.
Oo, bakın hanginiz sırt üstü duyabiliyor? Ben. Ha ha ha. Hadi ve suyun altında en fazla nefes alıp duyan kazansın. Bir, iki, üç. Anne, ne burnuma su kaçtı.
Çok su yuttum. Çok su yuttum.
Anne.
<laughs> Oo, eğlenceliymiş duy. Bir daha yutayım bu suyu ben.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce bana oraya çiş yapmıştı.
Oo.
<laughs> Ha, kötülük yapan kötülük bulur.
<laughs>
Ha. Oh. Ay kızım, o kadar çok seni tembihledim. Bir şey almadın mı? Unuttuğun bir şey var mı dedim. Sen ne yaptın? Koskoca valizi unuttun yani.
Anne vallahi bilerek olmadı. Billahi şuradan şuraya gitmek nasip olmadı.
Ay kızım tamam da sana ben çantanı soruyorum. Hayır, unuttuğum bir şey var mı diyorum çantada, hayır diyorsun. Çantada unuttuğun bir şey yoksa nasıl sen o kadar çantanı koymayı unutuyorsun?
Ya anne ne bileyim, koymayı unuttum.
Yaşasın çok zevkli, yaşasın çok zevkli. Oh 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 oh. Şu içeyim azıcık.
Ya az önce demedin mi sen buna çiş yapıldı diye ya?
<laughs> Olsun.
İçmeyelim, kafamızı daha sokmayalım havuzun içine.
Anne bahçeden sesler geliyor. Pist, anne.
Ne oldu kızım?
Bahçeden sesler geliyor.
Dur bakayım. <gasps> Gözlerime inanamıyorum. Gözlüklerime de inanamıyorum. <gasps> İnanamıyorum. Bun, vay küçük haylazlar. La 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 la. İyi ki komşu gitmiş. Bana bakın. Bak, bak, bakınsanıza be. <laughs> Şşt, bana bakın. Sizi küçük şeytanlar. Sen siz benim havuzuma nasıl izin almadan ve büyükleriniz olmadan girersiniz?
Hii, kız gördün.
<gasps> Gördü. Dur saklanalım. Görmez görmez.
Daha geçti geçti.
Saklan saklan.
Şey teyze, vallahi bizim kötü niyetimiz yoktu. Biz camdan bakıyorduk. Şöyle balkona çıkalım dedik. Balkondan aşağıya ikimiz beraber yuvarlandık. Bir de baktık ki havuçtayız ya.
Aa, yalancılar. Hem suçlular hem güçlüler. Çocuğum, madem yanlışlıkla düştünüz, o üstündeki mayolar ne öyle? Ya şey e, teyze, ben bunu evde giyiniyordum ya, hava çok sıcak ya, o yüzden. Bak mayolayım.
Gerçekten kötü bir niyetimiz yok ya. Bak gidiyoruz, evimize gidiyoruz. Sen ne kadar da cadaloz bir kadınmışsın böyle ya.
Kızım. Hiç sorma, çok cadaloz çok.
Aynen.
Kızlar bakın, ben size neden bu havuza girme, havuza girmemenizi söylüyorum biliyor musunuz? Nedenmiş teyze, bizi sevmiyorsun çünkü. Hayır hayır, öyle bir niyetim yok. Anneleriniz, büyükleriniz falan bu sene yanınızda olmadığı için izin vermedim.
Hmm, peki o zaman. Peki bize bir dahakine izin istesek verir misin? Hatta sen şimdi gitmesen tatile, bizim yanımızda dursan bir saatcik. Nasılsa geri döndün. Bizimle be bizi bekler misin azıcık yüzsek? Hem senin küçük kızın da gelir. Olur mu? Lütfen.
Olur, zaten biz de bir çantamızı unuttuğumuz için gelmiştik.
Tamam o zaman.
Ya teyze, biz seni çok yanlış tanımışız. Hmm, nasıl tanımışsınız? Ya çok kötü. Nasıl kötüymüşüm ben? Ben ve kötülük. Ay hiç yan yana yakıştıramadım. Açıklayayım mı? Tarif edeyim istersen. Et bakayım et. Kendini beğenmiş, huysuz, cimri.
Kendini beğenmiş, cimri. <laughs> Hepsi bir arada.
Tamam tamam hadi kadıncağızı çok fazla daha üzmeyelim. Zaten üzüldü bizi burada görmüş.
Özür dileriz ama bunların hepsi bir ön yargıymış.
Çok özür dileyiz senden teyze. Seni çok sevdik artık.
Evet.
Sen çok iyi kalpli bir kadınmışsın. Havuzunu da bizimle paylaşacağın için teşekkür ederiz.